İyi.
Soğuk.
Bence de iyi.
Sen nasıl, sıcak mı mayalıyorsun anne?
Soğuk. Parmağını ke- ısıracak.
Sen nasıl mayalıyorsun?
Ben de böyle biliyorum ama gene de biraz ısıtalım mı istiyorsun?
Sen bilirsin. Fırında mı yapacaksın?
Ha, fırın ısıtırız biraz.
Ha, fırında biraz ısıtıp hemen kapatalım.
Ha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ha tamam o zaman.
Hemen kapatalım.
Ne kadar? Şöyle koyuyorum.
Ha.
Koy. Hı hı.
Hepsini bitir onun.
Ay ne güzel kokuyor. Hepsini biter
Karıştır karıştır karıştır.
Buna da koy.
misin?
Buna yok yok buna da koy.
Ha, yani buna da koyarak kar- bitir
Hı hı, buna da
Tamam.
yani.
koy.
Ha.
Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. altı saat sabahleyin erken vakitte işte yemeği gönderirken okula çıkartırız.
Normalde fırın çalıştırılmaz.
Ha, biz bunu biraz
Ama fırında hiç kapatılmadığı için bu soğuk.
öyle mi diyorsun?
Bana soğuk geldi. Uy, uy, uy.
Şey de manda değil mi? Mayası da manda hala herhalde.
Mandadır.
Bu manda sütü mü?
Manda sütü.
Manda sütü.
Ay çok merak ettim. Ben de yiyeceğim.
Ama nasıl kaymak yaptı baksana anne.
Evet.
Oo.
Güzel kaymak yaptı vallahi amca, baksana. Mis.
Ben de yiyeceğim ondan.
Artık bunu yarın yiyince doğuma giderim inşallah.
Hamile olanlara vermeyin.
Dur ben acık fırına ısıtayım. Az bir şey.